Alfa Koçluk'tan merhaba. Doğayla bütünleşme meditasyonuna hoş geldiniz. Doğa, kendini sürekli yeniden yaratan ve değişen bir olgu. Hava, su, toprak, ateş elementlerini bu meditasyonla dengeliyor olacaksın. Doğa, bir bütün olarak bize sunuldu. Doğadaki her varlığın bir varoluş amacı var. Bunlarla geldik biz dünyaya ve bu dünyada varoluşumuzu sürdürmemizi destekliyor. Bunlardan herhangi biri eksik olduğunda sen kendini tam olarak ortaya koyamıyorsun. İşte tam bu noktada meditasyonun anlamını kavrayacaksın. Öncelikle bu dört elementin hava, su, toprak, ateş anlamlarını dinle. Dinle ki içindeki eksiklikleri görüp tamamlayabilesin. Ateş, ilkbaharı simgeler bize. Doğanın yeniden uyandığı zaman. Ateş, enerjiyi veren elementtir. Sana canlılık veren, hareketi verendir. Nasıl çocuk anne karnındaki 9 ay 10 günlük yolculuğunu tamamlayıp dünyayı gözlerini açtıysa, ilkbaharda doğa öyle gözlerini açar. Hayatın yönünü değiştirme cesareti verir. Adım atma cesareti verir. Kendini ortaya koyabilmek, varlığını ortaya koyabilmek, savunmak, kendini ve ihtiyacı olanları koruyup kollamak. Hayattaki mücadele enerjimizdir. Umut veren, umudu olanlar mücadele eder. Kararlılığı, verdiği kararın arkasında durup sonuna kadar gidebilmeyi ateş elementi verir. Kendine olan güveni temsil eder. Hava, senin zihnin, düşüncelerin, yaratıcılığındır. Sürekli konuşmak, bilgiyi almak, bilgiyi vermek, bilginin dolaşımını sağlamak. Hava dolaşımdır. Hava harekettir. Hava fikirdir. Anlamak ve anlatabilmektir.
Su duygudur. Suyun bir kaba ihtiyacı vardır. Bu nedenle duygularımızda bir kaba koymaya çalışıyoruz. Su doğurganlıktır. Annelikle ilgilidir. Ruhunu ne kadar beslediğin, etrafındakilere ne kadar vicdanlı ve merhametli olduğunla ilgilidir. Toprak köklerdir. Sağlamlıktır. Kalıcılıkla ilgilidir. Köklerine ne kadar bağlı olduğuna bak. Güven verir, güven ister. Büyütmek, biriktirmektir. Detayları görebilmektir. Dayanıklılık, hayata yeniden tutunabilmektir toprak. Bir tohumu toprağa attığımızda onun tüm dört elemente de ihtiyacı var. Köklenmesi için toprağa ve suya, büyümesi için de havaya ve ateşe ihtiyacı var. Bizler de bu doğanın bir parçası olduğumuz için Yaradan'ın bizleri topraktan var ettiğine göre tüm elementleri bünyemizde barındırmalıyız. Herhangi birinden bir tanesi eksik olduğunda dengemizi yitirir, gerektiği kadar büyüyemez, gerektiği kadar köklenemez, gerektiği kadar yayılamaz ve havaya nüfuz edemeyiz. Yapacağımız bu meditasyonla tüm dört elementi bünyemize almaya niyet ediyorum. Sen ateş gibi kuvvetli ve yakıcı enerjiye sahipsin. Sen toprak gibi köklü ve güçlü olmayı, sen hava gibi her yere kolaylıkla nüfuz edebiliyorsun. Sen su gibi duygularını coşkuyla verebiliyorsun. Şimdi derin bir nefes al. Burnundan aldığın nefesi yavaşça ağzından ver. Ve nefesle birlikte tüm vücudunun rahatladığını hisset. Tüm vücudun rahatlarken sağlıkla kalp atışlarının yavaşladığını da hisset. Tüm vücudun rahatlıyor ve sen rahatlıyorsun.
Seninle birlikte zihnin derinliklerine gidelim. Gökyüzündeki güneşi gör. Güneşin sıcaklığını hisset. Yakıcılığını hisset. Havayı hisset. Rüzgar ılık ılık estikçe yüzünde bıraktığı nemi hisset. Kendi etrafında 360 derece dön. Dönerken doğanın sana bahşettiklerine bak. Şimdi benimle birlikte zihin pencerende yolculuğa devam edelim. Eline bir tohum al ve bu tohumla kendi özünü aktar. Onu çok verimli bir toprağa ek. Toprakla üzerini kapat. Toprağa elinle temas ettiğini hisset. Toprağın bereketini, bolluğunu hisset. Üretkenliğini hisset. Bu söylediklerimi zihin pencerende canlandır. Canlandır ki bilinçaltın tüm bu çalışmayı bir süre sonra bilinç seviyesine rahatlıkla taşısın. Tohumu özüne bırakmıştın ya, şimdi sen tohumsun. Toprakla bütünleş. Toprağı sev. Topraktaki kalıcılığı, sağlamlığı hisset. Eline topraktan yapılmış, suyla dolu bir su testisi al. Toprağa ektiğin tohumu sula. O tohumun sana ihtiyacı var. Çünkü onun özü sensin. Kana kana alsın diye dök üzerine. Su da özünü bıraksın. Suyun bir kaba ihtiyacı var. Ve suyla birleşince tohum kök vermeye başlıyor. Toprağın altında filizleniyor. O filizler bir taraftan toprağın derinliklerine doğru ilerlerken, her bulduğun çatlaktan daha derine inerken, bir taraftan da toprağın üzerine doğru çıkmaya hazırlanıyor.
Tohum artık filizlendi. Büyümeye başladı. Sen onun büyümesini izlerken bir taraftan da sulamaya devam et. Filiz büyürken güneşle temas ediyor. Güneş canlılık veriyor. Büyümesini hızlandırıyor. Havayla buluşuyor. Hava nefes almasını sağlıyor. O tohum önce filiz oldu, sonra adım adım büyüyerek ağaca dönmeye başladı. Zihin pencerende o tohumun ağaca dönüşmesini izle. Ne kadar heybetli bir ağaca dönüştüğünü izle. O ağaç sensin. Sen de o ağaç gibi kökleri sağlam, gövdesi güçlü, dalları gökyüzüne yararcasına uzanan heybetli bir ağaç. Dalları güçlü, yemyeşil bir ağaç. Dallarında binlerce meyve var. Bu ağaç topraktan, sudan, gökyüzündeki güneşten yani ateşten, havadan besleniyor. Sen de öyle. Çünkü sen osun. Topraktan, sudan, ateşten, havadan besleniyorsun. Bu ağaç kadar güçlü köklerin var. Topraktan her türlü besinini alıyorsun. Köklerindeki her bir hücreyi suyla besliyorsun. Ve o su en uç dallarına kadar ulaşıyor. Güneş, yani ateş, meyvelerini olgunlaştırıyor. Havada dallarını, yapraklarını sallıyorsun. Tıpkı şarkı söyler gibi, şiir okur gibi ahenkle sallıyorsun. Sen öyle güçlüsün ki, öyle sağlıklısın ki, öyle bolluk bereket içindesin ki, dört mevsim kurtları, kuşları, böcekleri besliyorsun.
Sen doğasın. Sen yaratıcının bir parçası, onun mucizelerinden birisin. Sen mükemmelsin. Yaşamsal enerjin mükemmel. Hayatın dengesini yakaladın. Elini attığın her işte köklü, istikrarlı, atak, girişken, doğaya faydalı, bilgisini aktaran bir kişi olarak başarıya, mutluluğa ulaşıyorsun. Sen ateş gibi kuvvetli ve yakıcı enerjiye sahipsin. Sen toprak gibi köklü güçlerin var. Sen hava gibi her yere kolaylıkla nüfuz edebiliyorsun. Sen su gibi duygularını coşkuyla verebiliyorsun, yaratıcılığını ortaya serebiliyorsun. Sen doğasın. Sen doğanın en mükemmel varlıklarından birisin. Kendinle gurur duyuyorsun.